Mutfağı toplamam gerek.
Bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Bunu mu? Ama anne mutfağı toplamam gerek önce.
Bunu istiyorum ben. Resim yapacağım.
Resim yapacağım. Tamam.
Brawl Stars'ı çizeceğim.
O zaman bunu hazırlayalım. Ben de mutfağı sonra toplayayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Seni mi kıracağız? Gel bakalım. Önce onun için. Bu senin resim çantan. Yeni geldi biliyorsun.
Anne, odamız da yenilendi.
Evet. Çok güzel oldu böyle ama, değil mi?
Artık Emir'le yan yana yatıyoruz.
Anneciğim biraz fazla haylazlık yapıyorsunuz ama neyse.
Anne bak, dün gece bak ben Emir'e baktım uyudu mu diye. Bak ben böyle tamam baktım, Emir şöyle yaptı.
Şş, çaktırma.
Bir. Oh.
Ay aman aman. Abisi sarıl hemen, sarıl.
No.
Acımadı mı annem?
Acımadı.
Acımamış abisi, acımamış. Şimdi şunu yapalım. Bak ne diyor Efe? Çantanı önce açalım bir. Fermuarını aç bakalım.
Da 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 da.
Açtık.
Kağıdı alsın mı Emir? Annesi.
Alsın.
İki de saat.
Evet ama diş fırçasıyla burada oynanmaz. Sadece dişler fırçalanır. Tamam mı anneciğim?
Okey.
Neyse.
Anlamadım ben.
O da çok anlamadı gibi ama öğreteceğiz.
Bak.
Şimdi önce Efe şuraya ve şuralara boyalarını yerleştirmemiz lazım.
Tamam.
Boya seçmelisin şu anda.
Bütün boyaları koyacağım.
Bütün boyaları koyma, ince olanları seçelim. Bak mesela şu, şu setlerin iyi bak. Şu setlerini bir çıkaralım.
Şu.
Onlar da iyi. Evet, o seti de çıkarabilirsin. Bak şunları çıkar Çıkar.
Oo. O seti de.
Çünkü onlar iyi hep biliyorsun. Şunlar. Başka şu var. İnce olanlar bu.
Şu. Ama bu işime yarar.
Evet, ten rengi o değil mi? Başka burada. Bak şunlar da iyi ama istersen bir önce şunları dizelim.
Alalım mı?
Ne dersin?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım, al sen de boyaları, gel bakalım.
Tamam. Şimdi tamam bakayım.
Önce boyalarını dizelim şuraya.
Tamam.
Teker teker.
Öyle mi diziyoruz?
Hı, evet, böyle dizeceğiz şimdi yan yana.
Ha, orada diziyoruz tamam.
Ha. Sırayla dizmen lazım böyle.
Bir de mas.
Heh, bir tane daha şuraya sığar mesela. Üçüncü de.
Olmuyor.
Ha?
Yapamıyorum ben.
Oldu işte. Tamam, böyle yanına dizeceksin sırayla.
Çok boşluk oldu bunların.
Anneciğim baksana, dizdikçe çoğalacak. Bak mesela o seriyi de bu tarafa. Bak bu takımı da buraya koy. Şöyle koyalım.
Emir dur, ezeceksin beni.
Ay yapamadım. Heh. Tamam. Heh. Aynen. Şimdi daha kalanlar var, onları da.
Dedi. Ama bunlar çok zor olacak çıkartması.
Ama anneciğim böyle koymazsan ne olur biliyor musun?
Ne olur?
O zaman onlar dökülür.
Aa.
Anladın? Emir hayır anneciğim, boyayla oynamak yok. Anlaştık mı?
Oy.
Bunları dizdik. Peki buraya ne koyacaksın? Kurşun kalem, silgi ve pastel ya da kuru boya koyabiliriz.
Bye bye bye. Bye bye bye.
Ne dersin? Hadi gel seçelim onları da. Bak kuru boyalarını da al bakalım. İstediklerini atalım içine. Seç renklerini. Önce renklerini seç bakalım.
Kırmızı, sarı, mavi, Hmm.
Heh. Yeşil. Başka? Dur anneciğim dur, abi seçsin.
Pisi.
Başka var mı? Bak siyahın yok.
Turuncum yok.
Pembe.
Lacivertim yok.
Pembe de yok.
Bye
Ya.
Mor.
Siyahı var anneciğim abinin.
Mor.
Mavi.
Tamam mı? Pembe yok, pembe.
Pembe, pembe kullanmam.
Ama belki oldu da bir tonla bir tonu karıştırman gerekecek.
Baba. Baba.
Onu ne yapacağım?
Yok ki.
Ha.
Sen renklerini seç, ben de kağıt çıkarayım, tamam mı Efe?
Seçtim.
Tamam, onları buraya yerleştir anneciğim. Sırayla. Yerleştir bakalım. Heh. Bak teker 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 bak.
Allah.
Tamam. Burayı da hallettik mi? Kapat fermuarını.
Hop.
Şimdi sıra kağıtlarda. Bekle bakalım. Kağıtlarını da aldık. Hem de bir sürü kağıt getirdim sana.
Nerede boyayacağım?
Kağıtlarını da dizdik buraya.
Nerede boyayacağım peki bunu?
Şimdi bunu kapattığında canın nerede isterse oraya gidersin, boyanı yaparsın.
Bu arkadan mı?
Evet, mesela nasıl? Kağıdını açtın, değil mi? Kağıdını çıkardın, kapattın. Bunu buraya taktın. Bak, gördün mü?
E, tamam ben boyasam
Şimdi istediğin renkleri alacaksın içinden, boyana başlayacaksın.
Tamam.
Güzel değil mi? O zaman kapat hadi, içeri gidebilirsin. Artık böyle illa odanda boya yapmana gerek yok anneciğim.
Evet.
Bay bay.
Bye bye.